Sorunumuz Jetta, Passat, Golf, M K altı W A G grubu araçlara benzin deposu kilidinin bozuk olması, değişimi. Kapıyı kilitlediğimiz halde benzin kapağı açık kalıyor. Yani kilidimiz kilitlendi, bozuldu diye hemen değiştirmeyin. Tamir yolunda deneyebilirsiniz. Şimdi bunu tamir ettik. Bu araba on yaşında. İçerideki mo- kilit motoru hala sağlam. Kilidin içindeki elektrik motoru hala sağlam. Sadece mekanizma sıkışmış. Evet, bagajdaki klipslerimizi bu tork alyanına bir taraftan çevirirken bir taraftan bu şekilde tutarak vidalı kısmını açıyoruz. Ondan sonra böyle çekip çıkarıyoruz. Bir, istersek burası. Ondan sonra iki, üç, dört. Bu klipsleri açtıktan sonra döşemeyi çektiğimizde bu, evet, şurası kapağa gidiyor. Bu da soketi. Soketi buradan çıkarıyoruz. Ondan sonra dışarıdan kilidimizi çekip çıkaracağız. Yenisini buradan takıp tekrar soketimize yerleştiriyoruz. Bunun için buradaki civatayı söküyoruz. Ondan sonra bu kaplamayı çıkartacağız. Şu kısımda da kilit var. Kilit mekanizması. Arka taraftan bagajın içinden fişini çekip bu kilidi buradan alacağız. Bu plastiğin arkasında. Benzin kapağını açıyoruz. Ondan sonra bu kapağın etrafından yumuşak plastiği çıkarıyoruz. Benzin deposunun içine pislik kaçmamasına dikkat edip elimizi içeriye sokup yukarıdan çekeceğiz.
Kırdı.
Kapağımızı çıkardık. Kilidimiz burası. Bunu buradan kızaklı bir şekilde çıkardık. Kilidimiz bu. Bunu yenisiyle değiştiriyoruz. Evet. Karşıda gördüğünüz delikten oradaki kauçuk tokozu bagajın içinden dışarıya doğru parmakla bastırdığımızda dış taraftan çıkıyor.
Bak burada örümcek mi var?
İşte bu şekilde çıktı. Kilidimiz bu. Tut. Şimdi bu çerçeveyi buradan sökmemiz lazım. Ben daha önce kilidi çıkarıp tamir etmiştim. Şu anda çalışıyor. Kilit aç kapa yapıyor. Ama takınca asıl ne tepki verecek onu göreceğiz. Açtığımda kilidin bozuk olmadığını, içerideki mekanizmanın sıkıştığını fark ettim. Tabi perçinli olduğu için açarken bir daha kapatamıyorsunuz. Yapıştırarak kapatmak zorunda kaldım. Kilit motoru sağlam, dişlileri sağlam ama mekanizma sıkıştığı için açamamış. Şimdi benzin kapağını açıp şu çerçeveyi çıkaracağız. Bu çerçeveyi çıkarmak için benzin kapağını açtığımızda şu Yumuşak plastiği yukarıya kaldırıyoruz. Ondan sonra buradan çıkarıp çekiyoruz. Elimizi sokup çekiyoruz. İçeride kilit olmayınca daha kolay çıkıyor. Kilit daha önce dediğim gibi tamir ettim. Şimdi kilidin kablosunu içeriye göndereceğiz. Şu delikten içeriye göndereceğiz bagaja. Bagaj menteşesinin altına. Ondan sonra o deliğe bu tıkaç giriyor. Tıkacın şu oluklarına kaportanın tam girmesi lazım. Kolay girsin diye yağladım takozu. Şimdi kablo kilidi takmak için kabloyu deliğinden bagaja gönderiyorum. Ondan sonra yuvarlak takozunu da yuvarlak takozunu da yerine geçiriyorum. Toz takozu. Evet. Tam orada geçti. Bagajda nereye geldi? Bakın. Taktığımız kablo bu. Soketi de burada. Bu kabloyu taktık. Soketi de yerine takıyoruz. Soketin şurada çentiği var. Çentik kısmı bize bakıyor. Evet, soketini de taktık.
Evet, kilidi tam şuradaki oluklarını buraya geçiriyoruz. Kaportaya şu oluk. Daha sonra pandizotumuzu, kapağın etrafındaki pandizotu yerine takacağız. Önce sağ taraf, ondan sonra sol tarafı da tutturduk. Kolay bir şekilde geçti. Depomuzun içine pislik kaçırmamaya dikkat ediyoruz. Şimdi test edelim. Evet, bu kadar. Kilidimiz tamam olduğuna göre bak, şimdi döşemeyi yerine takabiliriz.
Zaten presli olduğu için hepsi yerini buluyor. bir, iki, şurada üç ve burası dört. Klipslerimizi taktığımızda, işlemi tersten gittiğimizde tamamlanıyor. Bu iş bu kadar. Yani kilidimiz kilitlendi, bozuldu diye hemen değiştirmeyin. Tamir yolunda deneyebilirsiniz. Şimdi bunu tamir ettik. Bu araba on yaşında. İçerideki mo- kilit motoru hala sağlam. Kilidin içindeki elektrik motoru hala sağlam. Sadece mekanizma sıkışmış. Heh, bu ileride de sıkışabilir. Sıkıştığında anlık olarak benzinlikte benzin alırken ne yapabiliriz? Onu <clears throat> daha önceki videomuzda paylaşmıştık. Kısaca tekrar anlatalım. Aynı zamanda buraya linkini de bırakıyorum. Eğer benzinlikte acilde açamazsanız aynı anda aç kapa aç kapa yaparken bir taraftan da bir elinizle kapağı böyle yapıyorsunuz hızlıca. İki elinizi kullanıyorsunuz. Bir elinle kilidi aç kapa yapıyoruz. Bir elle de buraya böyle basıp bırakıyoruz. O esnada mekanizma açılıyor. Maksat bu pimi içeriden kilidin içinde hareket ettirip sıkışan kısmını kurtarmak. Bu kadar. Bu arada benim daha önceki yıllarda kilit sıkıştığında şu tıkacı açıp, bu minik tıkacı açıp içerisine V D kırk damlatıyordum. Sonra tekrar kapatıyordum. Biraz daha rahatlıyordu. Ayrıca soğuk havada şu gördüğünüz beyazlık, bu kilit mekanizmasının içindeki kremisi yağ, gres yağı. Soğuk havalarda bu donabiliyor ve şu şekildeki hareketi zorlaştırabiliyor. Soğuktan da yapabiliyor yani. Bu kadar. Beğenmeyi unutmayın.